Doktor Atilla Yılmaz'ın İki Ameliyat Arası kitabının tanıtım ve imza günündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi Atilla Hocam zaten topluma mal olmuş bir şahsiyet. Kendisinden çok faydalanıyoruz bilgi birikiminden ama böylesine güzide bir eseri de bizlerle buluşturması fevkaladenin fevkinde. Ben bu kitabı tabii okudum. Hatta neredeyse bitirmek üzereyim. Tamamıyla yaşamış olduğu, özellikle doktor hayatında ve öğrencilikten günümüze kadar yaşamış olduğu tüm hikayeleri bunun içinde yer aldırmış. Mutluluk verici. Bir bakıyorsunuz izdiham var. Çok büyük katılım var. Hocamı çok sevenler de burada ama sadece sevenlerden ziyade değil, bu kitabı gerçekten önemsedikleri için, okumak için, elde etmek için buraya da geldiler, teşrif ettiler. Ben çok mutlu oldum, şahsım adına çok mutlu oldum. Tabii hocamızın da her zaman yanında olmak bize onur veriyor. Böylesine anlamlı bir programda da bizler yanında olmak için buraya geldik.
Lonca Medya olarak teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum Lonca Medya ve sizlere dolayısıyla her anlamlı projede her zaman sevdiğiniz insanları desteklemek mahiyetinde her daim buralarda bulunuyorsunuz. Ben de sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.